Arkadaşlar merhaba, bugün yanımda Esmazin var, Esmazin var. Esmazin, Esmazin.
Merhaba, bugün oyuncaklar oyun oynuyorum.
Evet arkadaşlar, Nisa Anaokulu açmıştık. Ama video çok kısa olduğu için sildik o videoyu. Şimdi yenisini çekiyoruz. Esmazin. Esmazin sevenler like, like, like. Beni sevenler yorum.
Sonra
İkimiz de sevenler görüntüleme. Hiçbirimizi sevmeyenler paylaş. Arkadaşlar Esmazin burada. Esmazin gel arabayı kullan işte. Arkadaşlar Esmazin araba kullanıyor. Esmazin araba kullanıyor. Dur gösteremedim ya. Esmazin araba kullanıyor. Şöyle göstereyim, araba kullanıyor. Şu an. Di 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 di.
Her şey yolunda mı? Anaokulu açıldık.
Arkadaşlar Esmazin burada. Burada annem konuşuyor bana. Hep şuraya baktığım için kusura bakmayın, balığıma bakıyorum öyle ölmüşüm diye. Ölebilir çünkü. Zaten iki zaten bir tanesi öldü demiştim. Bir, bir tane videomda ikincisi de öldü, üçüncüsü ölmesin diyorum.
Ben dedim biraz oyun oynayayım öğretmen.
Evet. Evet arkadaşlar. Esmazin burada.
Hangisi oyun oynayacağız? E, şu
İki saattir seni çekiyorum. Ben kendimi hiç göstermedim. Burada çok az gösterdim. Süpürge mi süpüreceğiz kardeşim?
Evet.
Al süpürelim ha. Yangın. Sana bir bilme, sen bir, bir, bir şey soracağım. Bir yerde yangın yanmış. Yangın yanmış. Aslında ne denir? Çıkmış. Yangın çıkmış. Ne, ne alakaysa. Aa, ben kameraya ne oldu? Heh. Esmazin burada. İtfaiyeci Esmazin. İtfaiyeci. İtfaiyeci. İtfaiyeci Esmazin burada. Karşınızda.
Hmm.
Satranç kitabı mı? Ne oldu? Arkadaşlar satranç satranca yazıldım. Nasıl?
Nasılmış?
Ne?
Satranç, bu bir satranç kitabı. Onu okunum.
Hayır, ilkokul birinci sınıf.
Birinci sınıf mı? Şapkayı buraya bırakayım.
Evet, sen de yakında birinci sınıfa gireceksin. Sen ana, ana sınıfındasın.
Evet, ana sınıfındayım.
Ana sınıfı sıfırıncı sınıf demek.
Ha? Biz anaokulu açtık. Bir dakika, bekle.
Bak sana makarna ve patates yaptı teyze, gel.
Bir şey olmaz. Anaokulu açıldı.
Tamam, bunu sakın çalıştırma.
Bak.
Sakın, sakın.
Hadi gel.
Balığımı beğendin mi?
Ay çok güzel. Tamam gel.
Balığımı çok beğendim.
Gel yeter artık, çekmeyin onu. Gel.
Ama anaokulu yapacaktık.
Bak sana yemek getirdim. Sen dedin ya anneciğim acıktım acıktım.
Arkadaşlar Esmazin bunu çekiyor. Boncuk.
Tamam yeter artık, onu çekmeyin fazla. Yeter. Gel. Gel anneciğim gel.
Ya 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 ya.
Arkadaş, arkadaşlar yemek yiyecek. Kusura bakmayın, bay bay.